Merhaba arkadaşlar. Üslü sayılarla alakalı e, sorularımıza devam edebiliriz. E, ilk soruda ikinin e, x eksi üçüncü kuvvetinin sekiz olduğunu söylemiş. Biz biliyoruz ki ikinin üçüncü kuvveti sekizdir. O halde üstünün üç olabilmesi için e, şunu yapalım. X eksi üçün üç olması için x'in ne olması gerekiyor? altı olması gerekiyor. O halde cevap için Denizli söyleyebiliriz. Peki bu tarz sorularda dokuz dediğimiz ifade aslında üçün karesi olarak yazılıyor. Bunun da a eksi birinci kuvveti eşittir yirmi yedidir. Peki üçün kaçıncı kuvveti yirmi yedi olarak baktığımızda üçün üçüncü kuvveti. Ama e, şunu direkt üç üzeri ikiyi dağıtılmış bir şekilde yazarsak daha rahat görmemizi sağlayacaktır. iki a eksi ikinci kuvveti eşittir üçün üçüncü kuvvetidir. O halde tabanlar aynı olduğu için üstlerini eşitleyebiliriz. iki tane a eksi iki ifadesini üçe eşitlersek iki a dediğimiz beştir. A da buradan beş bölü iki olarak gelecektir. Cevabımız Denizli'dir. Bir sonraki soruya baktığımızda bu tarz sorularda da şunu yapabiliriz. Öncelikle kırk dokuz aslında yedinin ikinci kuvvetidir. Peki yedi üzeri üç eksi x yazdığımda kırk dokuz dediğimizde yani yedinin karesi. Peki tabanlar aynı olduğu için üstleri eşitleyebiliyorduk. O zaman üç eksi x dediğimiz ifade ikiye eşitti. Buradan x'i bir olarak bulabiliriz. X'imiz bir olduğu durumda şurada bize verilen ifadede yerine yazarsak sonuca ulaşabiliriz. O halde x gördüğümüz yere bir yazarsak üç çarpı bir olarak geliyor. beşin sıfırıncı kuvveti birdir. üç çarpı bir de üç olarak geldiğinden dolayı üç artı birden dört olarak bulunur. Cevabımız Adana'dır. Gelelim bir sonraki soruya. Dikkat edersiniz ki şurayı biraz parçalamamız gerekiyor. Hatta tamamını parçalayalım. iki üzeri x çarpı iki üzeri x çarpı iki üzeri bir çarpı iki üzeri bakın x'in neyi? Karesi. Çarpı şurasını şu şekilde yazdım. iki üzeri iki x çarpı iki üzeri bir şeklinde yazacağım. Eşittir altmış dört. Öncelikle iki kere iki dört. dört ile bunu sadeleştirdim. on altı geldi.
Daha sonrasında şurayı düzenlediğimizde iki üzeri bir tane x, bir tane x daha, iki tane x, iki tane x daha, iki üzeri dört tane x'in ifadesi aslında on altı dediğimizde iki üzeri dörttür arkadaşlar. O halde dört tane x'imiz kime eşit oldu? dörde eşit oldu. X'imiz de buradan bir olarak geldi. Cevabımız da Adana'dır. Gelelim beşinci soruya. beşinci soru için şöyle bir şey söyleyebiliriz. üç tane üç üzeri x ifadesi kime eşit? üç üzeri dokuza. Şuradan her tarafı üçe bölersem bakın şuradaki üçler birbirlerini götürecekler. Buradan aslında neyi bulmuş olacağız? üç üzeri x ifadesi üçün sekizinci kuvvetidir. O halde x buradan sekiz olarak bulunacaktır. Yerine yazdığımızda da bakın sekiz bölü ikiden direkt cevabımız dört olarak gelecektir. Bir sonraki soruya baktığımızda da bir bölü sekizin x eksi birinci kuvveti. Aslında ben bunu şöyle yazabilir miyim? sekiz üzeri eksi birin takla attırılmış hali aslında x eksi birinci kuvveti. Kime eşit oldu? Aslında on altı üzeri bir eksi x'e. Bunu da parçalarsam ikinin dördüncü kuvvetinin bir eksi x'inci kuvveti olarak yazmak istiyorum. Peki şuradan aslında düzenlediğimizde ikinin küpü ya, şu kısmı aslında sekiz üzeri eksi bir değil de iki üzeri eksi üç yazsak aynı şeye tekabül edecektir. Bir adım daha azaltmamızı sağlayacak aslında yerimiz kısıtlı olduğu için. Bakın iki üzeri eksi üç olarak yazmış olduk aslında. Peki buradan eksi üç ile x'i çarptığımda iki üzeri eksi üç x artı üç eşittir. Bunu da dört ile dağıttığımda iki üzeri dört eksi dört x. Dikkat ederseniz ki tabanlar aynı olduğu için üstleri eşitleyebilirim. O halde eksi üç tane x artı üç dediğimiz ifade aslında dört eksi dört x'tir. Buradan eksi dört x eksi üç x. Bunu karşı tarafa attığımızda x ifadesi bir olarak bulunacaktır. Yani şunu yapmanız gerekiyor. sekiz ve on altı en küçük iki tabanında yazılabileceğinden dolayı hepsini iki tabanında yazdığımızda tabanlar aynı olduğu zaman direkt üstlerini eşitleyebiliyorsunuz.
Bir sonraki soruya geldiğimizde de aslında bunun bu tarafa atılıp sıfır olması demek. Ben şunu yazabilirim. Böyle yazarsam daha da anlaşılır hale gelecektir. Şimdi bunu bu şekilde yazdığımızda da dört x artı ikinin yedinci kuvveti. Biz tekli ifadeler için şunu söylemiştik. Ee, eğer bir ifadenin üstü tek ise olabileceği tek şey içlerinin birbirine eşit olması. Ama çiftte ne söylemiştik? Eğer çift olduğu durumda eksili bir ifadenin mesela eksi ikinin karesi de dörttür, ikinin karesi de dört olacağından dolayı içlerinin bir tanesini eksiyle çarpıyorduk. Bunu da hatırlatmış olalım. O zaman beş x eksi bir ifadesi kime eşit? dört x artı ikiye eşit. O halde x'leri bu tarafta toplarsam x eşittir ne olarak gelecektir? üç olarak gelecektir. Bizden de zaten x'i istemiş. Gelelim sekizinci soruya. Benim kuvvetimin, hatta şöyle benim sonucumun bir olabilmesi için öncelikle birin tüm kuvvetleri birdir. Birinci ifadem bu. İkincisi, ikincisi için şunu söylüyorum. Eksi birin çift kuvvetleri bir. Eksi birin tüm çift kuvvetlerinin sonucu birdir. Ve bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Öncelikle bunları incelersek arkadaşlar, birin tüm kuvvetleri bir. O zaman buranın bir olabilmesi için x'in eksi iki olması gerekiyor. Biz her halükarda yerine yazalım. X'e eksi iki yazdığımızda bakın bir üzeri iki bire mi eşit oluyor? Evet. Olduğu için x eşittir eksi ikiyi aldım. Daha sonra eksi birin çift kuvvetleri. Buranın eksi bir olabilmesi için x'in eksi dört olması gerekiyor. Aldıktan sonra yerine yazalım. Eksi birin sıfırıncı kuvveti bir mi? Evet, bir sağladığından dolayı o zaman ben bunu ne yapabiliyorum? Alabiliyorum. O zaman bir sayının sıfırıncı kuvveti bir demiş dedik az önce. O zaman şöyle söylüyorum. sıfır yapan değerim eksi dört mü? Ama eksi dördü içeri yazdığımda eksi birin kaçıncı kuvveti? Bakın sıfırıncı kuvveti bire mi eşit? Evet, bire eşit. O zaman x gördüğüm için de burası için ne söyleyebilirim? Eksi dört yazabilirim. Şurada dikkat etmemiz gereken şey, bunu alabiliriz ama şurada dikkat etmemiz gereken şey eksi dördü yazdığımda eksi birin üstünün çift gelip gelmemesi diye bakmamız gerekiyor. O halde x'in alabileceği farklı değerler toplamını istemiş bizden. Eksi dört ve eksi iki sağladığından dolayı eksi altı olarak söyleyebiliriz.
Ödev testine geldiğimizde bakın x ve y birer rakamdır. X ile y'nin çarpımını istemiş. Şurayı biz düzenlediğimizde aslında yirmi yedi bölü bakın onlar, yüzler, binler. yirmi yedi bölü bin dediğim ifade aslında üç bölü onun bakın küpüdür. Peki küpünü aldığımda da üç x ile çarpabilirim. Yani küpünün x'inci kuvvetini direkt üç x olarak yazmış olduk. Burada da dokuz bölü aslında yüzdür. dokuz bölü yüzde üç bölü onun karesidir. Peki üç bölü onun karesinin y'inci kuvvetini yazdığımda direkt iki y olarak yazabiliyorum. O zaman tabanlarım aynı olduğu için üstler birbirlerine eşit olmalı. üç x dediğim ifade iki tane y'ye eşit olmalı. Ben buradan buna iki tane k dersem x'e, y'ye de benim için üç tane k olarak söylersem. O zaman x gördüğüm yere iki k, y gördüğüm yere üç k yazacağım. Şu eşitlikle bakın bana ikinci verdiği eşitlikte. Yazdığımda altı tane k artı iki tane k'nın sekize eşit olduğunu görüyoruz. sekiz tane k sekiz ise o halde k nedir? birdir. Buradan x'imiz ne geldi? iki. Y'miz ne geldi? üç. İkisinin benden çarpımlarını istiyor. O halde sonucumuz nedir? altı olarak gelecektir. Bir sonraki soruya da baktığımızda burada da sekiz üzeri x eksi bir. Aslında ben sekizi en küçük tabanda yazmak istiyorum. ikinin küpünün x eksi birinci kuvveti. O halde bir bölü dördü de iki üzeri eksi iki olarak yazmak istiyorum. iki üzeri eksi ikinin iki eksi x'inci kuvveti eşittir. sekizi de ikinin küpü olarak yazmak istiyorum. Hepsini bir düzenlediğimizde karşı tarafa eşitlememiz gerekiyor. Öncelikle şu ifadeleri düzenleyelim. iki üzeri üç x eksi üç çarpı iki üzeri eksi dört artı iki x eşittir ikinin küpü olmalı. O halde tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayabiliriz. üç x ile iki x'i topladım. beş x geldi. Eksi dört ile eksi üçü topladım. Eksi yedi geldi. iki üzeri üç. Bakın tabanları eşit olduğu için üstlerini eşitleyelim. beş x eksi yedi kime eşit? üçe eşit. O zaman şu sol tarafta eşitleyebiliriz. beş x eksi yedi dediğimiz ifade üçe eşit olmalı. Buradan beş tane x'im on olmalı. X'im de iki olarak bulunur. O halde benden üç üzeri x'i istemiş. Aslında istediği ifade üçün karesinden dokuz olarak gelir. Yani Bursa'dır. Bu tarz sorularda en küçüğe kadar parçaladığınızda karşı tarafı eşitlemeniz yeterli olacaktır.
Gelelim üst ifadede iki üzeri on ifadesi bizim için üsttekinin en küçük halidir. Pay için en küçüğüdür. iki üzeri on parantezine aldığımda iki üzeri bir kaldı. iki üzeri aynı şekilde şurası zaten iki üzeri on parantezinde. Şurası yalnızca bir olmalı. Burası bir, burası iki üzeri bir, burası iki üzeri iki olmalı. Peki bölü dediğimde isterseniz alt tarafı eksi olduğu için ben direkt iki üzeri eksi on iki parantezine alayım. Sebebi de parantezlerimin aynı çıkmasını istiyorum. iki üzeri eksi on olabilmesi için iki üzeri iki lazım. iki üzeri eksi on bir olabilmesi için iki üzeri bir lazım. iki üzeri eksi on iki olabilmesi için de bir lazım. Bakın bir bölü dördün eksi x'inci kuvveti. Eksiden kurtaralım, dört bölü bir yazalım. O halde dört bölü birin x'inci kuvveti de dört üzeri x'tir. Bakın şunlar birbirlerini götürecekler. Amacım da zaten buydu. O zaman iki üzeri on, eksi on ikiyi yukarı attığımda iki üzeri yirmi ikidir. E, dört üzeri x dediğimiz kavram da aslında iki üzeri iki x'tir. Tabanlar aynı ise iki üzeri yirmi iki eşittir iki üzeri iki x. O halde x'im ne olarak gelir? on olarak biz x'imizi bulmuş oluyoruz. Gelelim dördüncü ifade, dördüncü soruya. Burada da neylerimiz ortak? beş üzeri x'lerimiz. O halde hepsini beş üzeri x şeklinde parçalayalım. Bakın bu şekilde parçaladığımızda en son karşı tarafa eşitleyeceğiz. Bunu da bu şekilde yazdığımızda bu şekilde söyleyebiliriz. O halde ben hepsinde beş üzeri x parantezini alıyorum. Peki beş üzeri x parantezini aldığımda şöyle renkli kalemle işaretleyin. Bakın şunları aldığımı düşünün. O halde beş üzeri bir kalıyor bu kısımdan. Bu kısımdan iki kalıyor. Eksi bu kısımda da bir bölü beş kalıyor. Karşı tarafta da yüz yetmiş olarak geliyor. Şu kısmı düzenlediğimizde bakın beş artı ikiden yedi. yedi eksi bir bölü beşten otuz dört bölü beş. O halde beş üzeri x çarpı otuz dört bölü beş eşittir yüz yetmiş. Şöyle bir şey yapsak, sadeleştirsek. on yediye bölsek on gelse, on yediye bölsek iki gelse. O halde iki ile de onu sadeleştirsek beş gelse. Yani en sonki durumda beş üzeri x'im yirmi beşe eşit oldu. O halde ben neyi biliyorum? beşin kaçıncı kuvveti yirmi beştir? İkinci kuvveti yirmi beştir. X'imiz de buradan iki olarak gelecektir.
Bir sonraki soruya baktığımızda bunu da bizim parçalamamız gerekiyor. En küçük taban hangisidir? İki tabanını da parçalayalım. O halde iki üzeri ikinin kaçıncı kuvveti? üç x artı birinci kuvveti. O halde devam ettiğimizde iki üzeri dördün iki x eksi birinci kuvveti eşittir iki üzeri beşin x artı birinci kuvveti. Şurası da iki üzeri dört. Peki düzenlediğimizde iki üzeri altı tane x artı iki gelecek ilk ifadeden. Şuradan iki üzeri sekiz tane x eksi dört gelecek. Eşittir diyorum. Bu kısımdan da iki üzeri beş x artı beş gelecek. O halde yanında da iki üzeri dört var. Tabanlar aynı, dikkat edersiniz ki üstleri topluyorum. sekiz x altı x daha on dört x. O halde iki üzeri on dört tane x eksi iki eşittir iki üzeri üstünü düzenlediğimizde beş tane x artı dokuz. O halde tabanlar aynıysa üstlerini eşitleyebilirim. Bakın kimleri eşitleyeceğim. Şunları birbirlerine eşitlersem sonucu bulabilirim. O halde şurada eşitleyelim. on dört tane x eksi iki dediğim ifade beş tane x artı dokuza eşit olmuş oldu. beş x'i karşı tarafa attığımda dokuz tane x eşittir on bir olarak geldi. X'i de buradan yalnız bıraktığımızda on bir bölü dokuz olarak bulunuyor. Yani Edirne'dir. Yani bizim burada yaptığımız şey en küçük parçalara kadar ayırdıktan sonra biz ne yapıyoruz? Karşı tarafa eşitliyoruz.